Bu saatten sonra Barış'ın, yine söylüyorum, hiçbir şekilde yapacağı şey şu. Ben büyük Galatasaray taraftarından özür diliyorum. Sevgili hocam Okan Buruk'u da kırdım. Ondan da özür diliyorum. Takım arkadaşlarımdan özür diliyorum. Başkanımızdan özür diliyorum. Böyle bir durumda yüz yüze onu bıraktığım için. Ben temsilcimle de yolları ayırıyorum. Temsilcimle de görüştüm. Bu krizi bu noktaya sürükleyen temsilcimle de yolları ayırıyorum. Veya R yapacak. İmkanı yok tabii ki o bildirinin onun haber dışında yazılmasının da. Geri vites yapacak. Benim bilgim yok diyecek. Olayı kapatacak. Tekrardan gönlüne girmek için. Bunu yaptıktan sonra tepki alır mı? Ufak tepki alır. Tepkinin dozajı aşağı iner. Islık da alabilir. Yani şu an her şey olabilir. Ama siz bunu yaptıktan sonra kameralar önünde metin falan değil, Instagram'dan öyle post atmayacak. Videolarda söyleyecek. İnsanların gözünün içine baka baka. Bunu yaptıktan sonra performans vermeye devam edersiniz, Galatasaray taraftarı sizin bağrınıza basar. Gençlik hatası der geçer. Bunu yapmazsanız işler sizin için zorlaşır. Okan Hoca ona şimdi bir tünel açtı. O tünelden girip bunu böyle çözümlemek zorunda.